Mutlu günler sevgili bu takipçilerimiz. Bize yeni gelen bir ürünümüz var. Onun tanıtımını yapmak istiyorum. Ürünümüzün kodu 3008 sevgili hanımlar. Yani 3008 kodlu çantamızın ben tanıtımını yapmak istiyorum sizlere. Çantamız omuzdan askılı ve ayrıyetten de çapraz olarak kullanabileceğiniz çok şık bir model. Gördüğünüz üzere çantamız gerçekten de aksesuarları baya bir hoş görüntü veriyor şu an. Sevgili hanımlar, ben ilk önce ebatından başlamak istiyorum çantamızın. Çantamızın uzunluk ebatı 21. Genişlik ebatı ise sevgili hanımlar, bakın buradan ölçüyorum, 21'e 28. Yani 21'e 28 ebatlı bir çantamız bu. Çantamız dediğimiz gibi bir omuz çantası olarak kullanabileceğiniz çok şık bir model. İç kısmını açalım hemen. Şu an sağında solunda iki ayrı bölmeden oluşmakta. Sol tarafında arka tarafta gördüğünüz üzere deriden bir cebi mevcut sevgili hanımlar. Orta kısmından fermuarından açtığımız suretle bakın içinde de bir adet uzun askısı mevcut. Dediğimiz gibi çantamız kısacası tanıtımı bu şekilde. Hemen bunu tekrardan kapatalım. Mıknatısından da kolay bir şekilde kapatalım. Çantamız gerçekten de çok hoş, çok kullanışlı bir çanta. Sağımda solumda şu an gördüğünüz renklerde şu an elimizde mevcut olan renkleri sevgili hanımlar. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diyorum.